C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener konuk olduğu canlı yayında yine gündem olacak bir iddiayı ileri sürdü. Şener, T V beşte ekrana gelen dördüncü Güç programına konuk oldu. Cumhur İttifakı'nın yakında bölüneceğini söyleyen C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, "Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin önümüzdeki seçimlerde AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın yanında duracağını düşünmüyorum. Seçim ortamında Cumhur İttifakı'nın sürdürülemeyeceği kanaatindeyim" dedi. Karşıda da biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi var. Ama ben M H P'nin dahi seçimlerde A K P'nin yanında duracağını düşünmeyenlerdenim. Son dakikada bir iyilik yapacağını düşünüyorum ifadelerini kullanan Abdüllatif Şener, sunucunun önümüzdeki seçimde mi Sayın Şener sorusuna evet, önümüzdeki seçimler için söylüyorum yanıtını verdi. Şener, sunucunun Milliyetçi Hareket Partisi, A K P'den ayrı bir seçim politikası mı izleyecek? Bunu mu öngörüyorsunuz sorusuna ilişkin ise şöyle konuştu. O ihtimal var tabii. O arayış var. Fakat orada nasıl bir sonuç alabilirler tam kestiremiyorum. M H P'nin tabanının eğilimlerine ve partinin üst pozisyonlarında yer alanların değerlendirmelerine baktığımda, bu ittifakın önümüzdeki seçim için Tayyip Erdoğan'a destek verilmesinin hem tabanın eğilimi hem de parti kadrolarındaki tereddütler açısından biraz zor olduğunu görüyorum. Bu nedenle de seçim ortamında veya seçim dönemine girdiğimiz andan itibaren bu ittifakın sürdürülemeyeceği kanaatini taşıyorum.